Yıldız Dağları'ndan doğup, Meriç Nehri ile birleştikten sonra Ege Denizi'ne dökülen Ergene Nehri, yirmi beş yıl öncesine kadar tarımın can damarı olarak bilinmekteydi. Günümüzde sanayi tesisleri, kentsel ve evsel atıklar ile tarımda kullanılan suni gübre ve ilaçlardan dolayı aşırı şekilde kirlenmiş durumda. Geçen yıl yapılan analizde, nehrin kirlilik derecesi dördüncü dereceye çıkarak en pis su seviyesine yükselmişti. Nehrin suları o kadar pis ki, mide bulandırıcı koku ve çıkan dumanlar yüzünden, nehrin kıyısında uzun süre durmak mümkün olmuyor.